Biraz başınızı döndüreyim, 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 döndüreyim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hot Wheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm yirmi dörttü galiba. En son sekiz ay önce çekmişim. Bugünkü durağımız Torium arkadaşlar. Haramidere, Avcılar, Torium'a geldik. Bugün yirmi iki Nisan ve yarın yirmi üç Nisan. Şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bizler de çocuğuz, büyümedik arkadaşlar. Her ne kadar otuz altı olsak da güneş gözlüğümü takmadım. Biraz böyle kısık gözlerle bakıyorum. Neyse, sizi bu kötü görüntüden kurtaracağım. Şimdi A V M'ye giriyoruz. Bu arada bakın, böyle göğsümü kabarta kabarta Pop Race tişörtü giydim. Arkadaşlar burada bakacağımız mister D I var. Ee, Migros var. Bakın zaten Migros burada. Rossmann'a bakacağız. A C Y'ye bakacağız ve Toy Shop'a bakacağız. Ee, Migros'ta indirimler vardı. yirmi üç Nisan indirimleri, bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? mister D I'ye geldik arkadaşlar. Ya burada maalesef böyle egzantrik dediğimiz çocukların oynayabileceği tarzda arabalar var. Ha, burada Street Fighter var ama Migros'ta indirim varsa alacağım. Şunlardan da birkaç tane alacağım. Mystery videosuna saklıyorum arkadaşlar. Burada bunlar var. Pek bir şey göremedik. Bugün sadece Torium'u gezeceğim. Belki akşama doğru vakit olursa Pelikan'a da gidebilirim. Şimdiki durağımız beş B Migros. Bakalım Migros bize iyi gelecek mi? Evet. İndirimde bakalım neler var burada. Ya biraz geç kaldık tabii bunlara bakmakta. Çünkü buraları tarumar etmişler. <laughs> Araya Matchbox'lar falan da girmiş. Belli olmaz ama yani ne bağırıyorsun ya, başım ağrıdı. Belli olmaz yani diyorduk. Aralarda belki güzel bir şey çıkar ama zannetmiyorum ya, bence buradan çıkmaz. <laughs> Şuraya bak. Gel yetmiş T L, gel ne alırsan yetmiş. Gel gel gel, evet. yetmiş T L bakın. Bir tane üçlü yakaladık. Yani S T H değil ama yine de baktım. Belli olmaz. Belki logoyu koyarlar, arabayı S T H yapmayı unuturlar. Error olur. Var öyle kritik hataları Mattel'in. Ya bu kadar işte arkadaşlar, pek bir şey yok burada. Şimdi diğer reyonlara bakacağız, karşıya falan. Şuralara da birkaç tane araba koymuşlar. Bu arada indirim olduğundan beri bu oyuncak reyonu direkt Migros'larda girişte. Yani aramıyoruz.
Şu Street Fighter'ın ürünlerinden arıyorum. Yani figürleri ürün demişim. Aa, bu arada bakın bunun da yakında incelemesi gelecek. Bende var bundan. Ve bunun yanında bir de Godzilla R otuz dördü inceleyeceğim. Şöyle bir hayvan figürü dikkatimi çekti. Yani Kinder almaktansa aslında böyle bir şey almak daha mantıklı. <laughs> üç yüz liradan da yüz elli liraya düşmüş. Şöyle bir sürpriz yumurta da mı alsam ama sürprizi yok ki bunun. Baksanıza görünüyor zaten. Afişi güzel ama içindeki dinozorlar tırt yani. Alınmaz ya. Burada da küçük monster trucklar var. Oo, bir tane Chevy Camaro bulduk. Oo, Chevy Ş-, okuyamadım. Chevy Chevette. Oo, Ford Mustang. Bu rengin daha önce Camaro'su vardı. iki bin on sekiz yılındaydı herhalde. Ben o dönemler buralara çok geliyordum. Yani iki bin on dokuzda daha doğrusu. Bu A V M'ye gelip fena huntlar yapıyordum arkadaşlar. Bakalım bugün de bir şeyler bulabilecek miyiz? Güzel arabaları da buraya atmışlar he. Bak bak bak. Power Wagon var. Neon Speeders var. Şuralara da bakalım. Aa bakın Cadillac var. Burayı kurcalayınca çıkıyor. Bu arabaların bir kısmı bende olduğu için şu anda almıyorum. Kimsenin de kısmetine engel olmayalım. Arkadaşlar Migros'un burada da büyük bir reyonu var. Baya büyük ya. Şuraya da bir bakalım. Bakın burada mesela Silverado var. Tunet serisinden. Set acaba tam mı bakacağız. Evet. Ultra Hot serisi var mesela. Birkaç arabası kalmış. Racerverse var. Neon Speeders var. Ama güzel arabalar yok yani, ayıklamışlar. Bakın burada Jurassicworld var. Güzel de indirime girmiş. Ama bunlardan pek almayı düşündüğüm dinozor yok açıkçası. Evet. Yani buraya reyonla bir şeyler dizilecek. Oo bakın burada koliler var. Ama bir saniye. Bak bak bak. Oo, Cars falan da var. Şu seriyi tam sağlayayım. Tunet serisi. bir, iki. Bu bunun aynı mı? Evet. Şöyle mesela üç. Oo, arada bir tane de regular buldum. Bunu alırım.
Bu dört. Bunun beşincisi ne acaba? Ha, Toyota. Kesin bulamayacağız. <laughs> Bakalım bir şöyle. Yani Toyota yoksa da almam arkadaşlar. Çünkü bende set takıntılığı var. Şuralara bir bakalım. Koymuş olabilirler mi acaba aralara? Bakın burada Ultra Hot serisi var. Vay. Ultra Hot serisinden de güzel arabalar var. Aa, Mazda X sekiz. Bunlar bende var. O yüzden bunları almıyorum. Hepsi bende var. Şurada ne var? Monster Truck'lar var. Şunlara da bakalım. Yani burada bir case'e denk geldik ama bakın burada da bir şeyler var. Oha, buraya bir şeyler gizlemişler. Ha, Supra, hadi buradan çık. Bunlar var bende. Abi Supra'sı yoksa almam ya. Vallahi almam. Yani Supra değil de başka bir araba da olsa, yoksa o tam değilse o set almıyorum. Maalesef. Şu düşenleri de alalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Maalesef yok. Bunlar var ama set tamam değil. Şunu da koyalım tekrardan. Şunun altındakiler ne? Yok. Maalesef. Buradan şunu alırım o kadar. Evet. Burada Street Fighter'ı da bulduk. Şöyle şunu bir alalım. O, bunda böyle büyük bir şey var. Hadi bunu da alalım, tamam. Evet, kar severler için de şöyle araları gezelim. Bakın şöyle. Flaşı da açayım. Telefonla çekim yapıyorum şu an, kamerayla değil.
Demin dolu değildi buralar. Arkadaş buraları dolduruyor. Ben de doldurmasını bekledim. Bakın burada böyle Cars'ın serileri var. yüz otuz iki lira doksan altı kuruşa düşmüş. Burada da minnaklar var. Migros'ta bayağı bir sıra vardı. Yani şunları almak için yarım saat sırada bekledim ve nihayet aldım arkadaşlar. Gordon Murray Automotive T nokta otuz üç. Bunun turuncusu mu vardı ya? Yoksa bu ilk defa mı çıktı şu an hatırlamıyorum. Bunları da short videolarda açacağım. Ne zaman Migros'a gelsem hep Street Fighter figürleri alacağım diyorum ama her defasında da unutup çıkıyordum. O yüzden bugün sürekli Street Fighter deyip sayıkladım ve nihayet aldım. Aslında daha vardı orada ama fazla almak istemiyorum çünkü diğer çeşitleri de var bende. Bunları hem mystery videoda açacağım hem de short videolarda açacağım arkadaşlar. Sıradaki durağımız tabii ki Rossmann. Arkadaşlar şunun bir S T'sini bulmamız yok mu? Burada yeni bir case açılmış. Şöyle hızlı hızlı bakalım hani var mı böyle işimize yarayacak bir şeyler. Burada göremedik. Aa, bakın burada bir Barbie var. Barbie'nin çantası. <laughs> Bu aralar böyle sürpriz şeylere bayılıyorum. Yakında kanalımda izleyeceksiniz. Evet. Şunun da bir S T'sini bulsak ya. Burada da yok. Herhangi bir dikkatimi çeken model olmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada yüz on dokuz T L. Evet, şu anda L C Y ikiye geldik. Buranın oyuncak bölümü bayağı büyük arkadaşlar. Oyuncak bölümü bana göz kırpıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an oyuncak bölümündeyiz. Önce şu karşıya bakalım. Burada Supra bulursam Supra'yı buradan alıp geri kalanlarını da direkt aşağıya inerim. Migros'tan alırım. Bu arada bakın buraya ne gelmiş. Fast and Furious. Ceylan'ın garaj setindeki Mazda var. Hem de zibilyon tane. Supra var mı acaba diyeceğim de lan düşmeyin ya. Aa, önce buraya bakalım. Ha, bu manga. Burada yok. Şu seri de var. Her ne hikmetse sadece Amerikan kalmış. Bir de De Tomaso var arkalarda. Şu sıraya bakalım derken bakın burada da Salt Flat seti var. Setin tamamı var mı bilmiyorum ama çok da dikkatimi çekmedi bu set, almam o yüzden. Hadi, hadi bir Supra'yı bulalım. Bir yandan da montumu tutmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bu kadar modelin içerisinde Supra'ların olmaması gerçekten biri gelmiş sadece Supra'ları toplamış. Ama sinir oldum yani, şu anda hep aynı arabalar. Şu seride de bir tek şu var. Her yerde karşıma çıkıyor. Fatih Story A V M'de de çok vardı bir ara. Oranın artık demirbaş elemanı oldu. Demirbaşlardan biri daha bu. Bakın Indiana Jones'un motorları var. Zibilyon tane. Oğlum bir şeye dokunmaya korkuyorum. Matchbox'tan güzel bir şeyler yok. Ama burada da var. Şurayı da şöyle bir tavaf edelim bakın. Burada da bunlar var. Üçlü seriler var. Aa, burada bu seri herhalde tamamı çıkar almak isteyenler için. Ben tamamlamıştım D N R'lardan. Bakın burada da böyle beşli seriler var. Şu sete yükseliyorum aslında şu araba için ama bir araba için de alınır mı? Tartışılır. Güzel seriler var. Evet, buraya girelim mi arkadaşlar? Burada bir kutu açılım videosu yapalım ister misiniz?
Ben istiyorum.
<laughs> Evet, nişanlım Melina istiyormuş. Ya ben burada kutu açılım videosu yaparsam donarım. Bunlar bu arada gerçek kar diye biliyorum. İçerisi soğuk yani. Arkadaşlar giriş kırk dakika altı yüz elli T L'ymiş. Yani bilemedim. Bir gün belki video çekmek için gelebilirim buraya. Evet, son iki durak Toy Shop ve bir de D N R'a bakacağım arkadaşlar. Önce Hot Wheels bölümüne bakıyoruz. Saçma sapan arabalar bize burada gülümsüyor. Bunları geçiyorum. Dokunmuyorum bile arkadaşlar şu an hiçbir şeye. Şuralara da bakalım. Zaten reyon kendini belli ediyor yani. Hep aynı arabalar. Evet. Ghostbuster Ecto bir çok güzel görünüyor ya. Aa bakın burada ne var? Skibidi dom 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 yes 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 yes. Bu o değil mi ya? Skibidi tuvalet. Bunun içerisinden şu adam çıkıyor. Oha, fiyatına bakın, beş bin lira. Bu aralar özellikle dinozorcular bana bayağı yazıyor. Bu alınır mı diye. Alınır arkadaşlar. Bakın bir de bulamıyorum diyorsunuz. Burada mesela bu var. Yani bazı çeşitler Toy Shop'a geldi. Ee, gelip bakmanızda fayda var. En son Allosaurus geldi ama aa, düşürdük. Allosaurus sadece web sitesinde vardı. Şu an mağazada yok. Aa bakın. Bunlar da indirimde de çok da indirim yok ama. Şu güzelmiş. Huayangosaurus. Arkasında da birkaç tane Sarus var. Evet, bunlara selam verdik, gidiyoruz. Evet bakın burada da var bu Skibidi midir, şikibidi midir, nedir? Bakın burada misteri olanları var.
<laughs> bin lira. Yüksek yağ fiyatı. Son istasyon D N R. Bakın burada da üç al iki öde var. Yani zaten bunların hepsini yemişler. Neden kampanya yaptıkları belli. Hani custom'lık bir araba alsak da custom da yapacağımız bir araba yok ki. Bunların neyine custom yapacağız? Custom git lan. Ya yemin ediyorum şaka gibi, fiyatına bakın. yüz yirmi lira. Ben bunların tanesini altı yüz almıştım ya. yüz yirmi liraya düşmüş. Bekleseymişim demek. Zam gelir diye aldım. Daha da düşmüş. Bakın burada da var. İncelemesi de kanalımda var bunların arkadaşlar. Geçen sene yapmıştım. Ya geçen seneki fiyatından bahsediyorum. altı yüz T L'ydi. Şimdi yüz yirmi T L. Bu arada burada da böyle birkaç parça Hot Wheels görüyorum ama içler acısı. Bunlarda ben bir Jurassic arıyordum. Onu da buldum zaten. Dilophosaurus'u. Hatta ilk aldığım Racerverse oldu. Daha da almam zaten. Anca Jurassic çıkarsa alırım. Evet, bir tane Jurassicworld gördük. Seri bir. Evet, burada da fazla bir majorette kalmamış. Bu kadar var arkadaşlar. Matchbox kalmamış. Yani burası içler acısı. Sürpriz bir karar aldık ve Pelikan Mall'a da gideceğiz arkadaşlar. Şu anda saat akşam yedi. Pelikan'a da gidelim bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Montumu falan giydim. Akşam serin oluyor. Evet, o olaylı Pelikan Mall'a geldim. Daha önce burada güzel modeller yakalamıştım. Bu modern klasiğe ait. Burada ne var? Toy Shop var. Ee, Rossmann'a bakacağız. Ebebek vardı. L C Y iki var arkadaşlar. Bir de Armağan da olması lazım ya. Orada bir kardeşimiz eğleniyor. Şimdi birazdan da ben eğleneceğim. Carrefour'a bakacağım. Bu katta Carrefour var. Elsiva var. Aşağıda Toy Shop var. En aşağıda Ebebek var. Var oğlu var. Hadi bakalım. İlk durağımız Ebebek. Evet, bakın. Burada biraz var. Aralarda. Hop hop. Şöyle flaşı açayım. Flash'ta daha net görüyoruz. Orada bir Alfa Romeo var. Ya arkadaş. Şunlara bir kere baktığımızda düşmezse ayıp olur. Ayıp olur yani. Başka nerede var?
Burada da var ama bunlar Hotwheels değil. Şu aralara bakacağım. Evet, bakın burada var biraz. Böyle asmışlar. Burada bir Porsche var. Carrera. Şunun bende grisi vardı. Buna gerek var mı acaba? Bu arada bakın buraya ne yapmışlar. Porsche, Mazda, Acura. Evet. Bir genç kardeşimiz herhalde parası yetmeyince oraya koymuş onları, bırakmış. Ben de dokunmayacağım. Burada da böyle birkaç tane var. Şu motor da güzelmiş bu arada. Bir de bunlar var. Oo, şuna bakın. Datsun'un çakması. <laughs> Artık siz bulun ona isim. Bir de buralarda, şu karşılarda var mı acaba? Şöyle kameradan bakalım. Buralarda da yok. Şunların da yakında incelemesini yapacağım arkadaşlar. Ben de bunların teklemeli halleri var. Temu'dan almıştım. Onları hala incelemedim. Bayağıdır duruyor. Sıradaki istasyon Carrefour. Nasıl oldum arkadaşlar? <laughs> Bölümümüze geldik arkadaşlar. Oyuncak bölümü. En son geldiğimde burada da güzel bir Jurassicworld seti bulmuştum. İki tane. Onları almıştım. Evet, burada Cars'ın serileri var. Şu seriden de aldıklarım oldu. Bakın burada da var bu Chaos Theory. Şunlar da var. Ha, bakın Herrerasaurus var mesela. Burada şu üsttekini ve şunu almıştım. Zaten short videosunda izleyenleriniz görmüştür onu. Buradan aldım. Bazen şöyle şeylere de yükselmiyor değilim arkadaşlar. Ama bundan orijinal bir şey çıkmadığı için almıyorum. Hadi bu Mattel'in ürettiği bir şey olsa affetmem. Fiyatı da iyiymiş yani. Evet, Carrefour'da da şu anda yetmiş T L'ymiş. Ama tabii güzel bir model bulana aşk olsun. Ha bakın şu çok güzelmiş. Üf. Bu da çok güzelmiş. Evet, içinde araba yok arkadaşlar. Ne yaptınız bu arabaları ya? Arada şöyle çakmalar da var. Valla bir şey diyeyim mi size? Araba haricinde bir sürü farklı şeyler de görüyorum yani. Bakın şurada figürler falan var. Çakma Hot Wheels mi desem artık nasıl desem bilemedim.
Yok yok, buradan çıkıyoruz. Toy Shop'a ve Armağan'a gideceğiz. Sevgili arkadaşlar bakın burada Toy Shop var ve karşıda Elsiva var ve karşıda Armağan var ve arada da Rossmann var. Tabii önce Toy Shop'a giriyoruz. Evet, burada bir case açılmış. Roadster var. Ama yine gördüğünüz gibi saçma sapan modeller var. Nerede bunların güzel modelleri? Hep eşantiyonlar var burada arkadaşlar. Şunun bir S T'sini bulsam tadından yenmez ya. Her ne kadar fantastik de olsa sevinirim yani. Evet. Bakın burada da yine bu seri var mesela. Bu Scooby-Doo var. Yani hep çok kafa modeller yok premiumlarda. Racerverse'ler var. Bakın bu arada yüz kırk lira ha. Şu yok, o skate'miş, pardon, düzeltiyorum. Yanlış alarm. Şunların Jurassic World'u var. Eğer ki bulursam alırım. Türkiye'ye geldim onu da bilmiyorum. Evet, Chaos Theory. Bana incelememi isteyen arkadaşlar var. Konuşamadım bu arada. İncelememi isteyen arkadaşlar var diyeyim direkt. Ama ben bunlarda fena şeyler inceleyeceğim. Yani McDonald's'ınkileri falan inceleyeceğim. O yüzden beklemede kalın. Elsiva Kids'e geldim. Buranın bir de yetişkin bölümüne bakacağım. Asıl reyonlar orada. Ama burada da var bir şeyler. Bir de buraya bakalım. Evet, nasılım arkadaşlar? Flaşı da açmışız. Unutmuşuz böyle. Bugün stilim böyle. Pop Race. Çantada arkada. Arkada kocaman bir Honda Civic var. Şu Honda Civic'in büyüğü. Bakın Endonezya Diecast Expo'ya özel üzerimdeki. Normal bir mağazada bulamazsınız yani. Özel adam özel şeyler giyer. Evet, şimdi buraya geldik. Burada o gün de burada pek bir şey yoktu ama diğer bölümde bayağı bir şey vardı. Şimdi bir daha bakacağım. Şöyle uzaktan bakalım, belki bir Mercedes yakalarız. Ama yok. Belli ediyor zaten kendine. Tüm transportlar var. Bunlar da L C Transport. <laughs> Diğer Elsiva üst katta arkadaşlar. Şimdi Rossmann'a girelim. Şu anda Rossmann'da durum bu. Bunu ben yine bu A V M'de ebebekte bulmuştum. Güzel bir arabadır. Tavsiye ederim. Altında da Hakotype diye bir şey var. Japon serisi. Şuralara da şöyle bakalım.
Şöyle koyalım. Ha, şuna bakıyorduk. S S değil. Şu da iyiymiş. Silverado. Elektrikli. Ama şu an hani acil değil. Acilen almam gerekmiyor. İndirime girerse alırım. Ya da indirimli reyonlarda bulursam alırım. Bunlar hep düşüyor. Montum da düşüyor. Allah kahretmesin ya. Şöyle bakacağım. Elim şu an dolu arkadaşlar. Bir de şu bölüme bakalım. Evet, burada olanlar bunlar. Ama şu araba dikkatimi çekti. Bakın, transparan. <laughs> Şimdi Armağan'a gireceğiz. Buranın armağanı da çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Burada bolca çeşit var ama yine pek çoğu fantastik gördüğünüz gibi. Şimdi aralara dokunursam patır patır düşecek. El Camino galiba o. Yok ya, buradan bize herhalde bir ekmek çıkmayacak. Yani bugün kesat bir hunt yapmış olduk. Biraz hayal kırıklığı. Şunlara da bakalım. Evet. Şurada neler var? Burada majoretler var. Burada da böyle indirimler görüyorum. Sarı etiketler var. Ve burası da Armağan'ın çiftliği. Jurassic World'ler burada bir yerdeydi. Ha, şuradan başlıyor mesela. Minisler var burada. Bakın, Chaos Theory serisinden birkaç farklı çeşit görüyoruz. Ama hep aynı seriler. Ama bakın, Dino Tracker'daki Brachiosaurus ve bu da Apatosaurus. Şundan da almıştım. Evet, ben bunu aldım. Şu da var. Bunun incelemesi kanalımda var. Burada bunlar var arkadaşlar. Dinozorcular, bakın Gallimimus var. O da mesela güzeldir. Şu var. Bunları da short video olarak yayınlayacağım, var bende. Şuna böyle bazen yükseliyorum. Şu indirime girerse alırım.
Yoksa pek almayı düşünmüyorum. Bakın burada Black Edition var. Bu mükemmel bir seri. L C ikiye farklı bir giriş yaptık. Burası birinci kat herhalde. Birinci kattan şu an ikinci kata çıkıyorum arkadaşlar. L C O'nun içerisindeyim. Yani son durağım burası olacak. İşte o bayağı bir vurgun yaptım. Yani burayı da bakalım burada yine bulabilecek miyiz? Karşı tarafta olması lazım. Şu an burada herhangi bir şey kalmamış. Ben şok. <laughs>
Anne bak biz dolar.
Yine de şöyle bakalım aralara. Buralara da şöyle bir bakalım. Buralarda
Anne bana bak.
nereye baksam şaşırdım ama.
Ya oyun oynuyor.
Şuralara da bakalım önce.
Hadi baba.
Bakın burada ne buldum. Tuk tuk. <laughs> Bir tane tuk tuk var sadece. O da bende var arkadaşlar. Yani başka herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Olanlar bunlar. Şöyle Matchbox'ın beşli bir serisi var. Hoşuma da gitmedi değil yani. Özellikle şu çok hoşuma gitti ya. Chevrolet Nova. How much money? dört yüz elli T L. Şu da favorim. Evet, olanlar bunlar. Formula bir görebilir miyiz acaba ya? Zannetmiyorum ama. Hiç bakmadım ya böyle Formula bir var mıdır yok mudur? Yok. Manzarayı kes. Çocuk olmak varmış ya arkadaşlar. Ben bu A V M'yi sevdim. Şuraya bakın, ha benim burada başım döndü. Ben de biraz yükseklik korkusu yok ama başım dönebiliyor. Şuraya bakın. Evet, Elsiva'dan da hiçbir şey bulamadık arkadaşlar ve Hot Wheels Matchbox Dinozor Avı bölüm yirmi dört müydü yirmi beş miydi neyse başlıkta yazıyor zaten. Uzun bir aradan sonra, yani sekiz ay aradan sonra bir hunt videosu çektim. Yani short videoları saymıyorum ki onları sayarsak ve bereketli geçti. Bu A V M'de güzel şeyler bulmuştum. Ama şimdi hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve hype atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz başınızı döndüreyim, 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 döndüreyim.